Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Ekim Cumartesi günü gündüz koşulacak olan 10 koşulu Ankara programının ikinci altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. Artık neden ikinci altılı ganyan tahminini verdiğimi az çok biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ilerleyen saatlerde de İzmir programı var. İzmir programına ait düşüncelerimi de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle kısaca dünden değinmek gerekirse dün gerçekten benim için kötü bir gündü diyebilirim. Yani aslında biraz daha programları cazipleştirmek istediğim için ters bankolara gitmeye çalışıyorum ve bu sebeple de bir türlü istediğim sonucu elde edemiyorum. Bundan sonra biraz daha normal oyunlar vermeye gayret göstereceğim. Bugün de yine cazip bir bankom var. Cazip çıkacağına inandığım bir bankom var. Toplamda program genelinde 4 tane banko önerisinde bulunacağım. Umarım düşündüğüm sonuçları elde ederiz. Tamamen sizler de kendi düşüncelerinizi ekleyerek, yani atıyorum yani benim bankomu yazmak yerine benim bankoma rakiplerini yazıp daha farklı ayaklarda verdiğim isimlerle risk alabilirsiniz. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yapayım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Bunları yaparken herhangi bir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Tamamen destek ve motivasyon amaçlı bunları istediğimi belirtebilirim. 4000 aboneye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Umarım bugün Ankara ve İzmir'deki güzel oyunlarımızla beraber 4000 aboneye de ulaşırız diyorum. Ankara'daki programa genel bir yorum yapacak olursam da programın zorlu olduğuna inanıyorum. Özellikle de belirttiğim gibi cazip bankomun da gelmesi durumunda gün sonunda iyi bir ikramiye alabiliriz diyorum ve Ankara programına yorumlarıma başlıyorum. Yedili plase ayağına baktığımız zaman startla beraber Tale of the Dream, Anadolu Edası, Angel is the Show, zaman zaman Hamaset ön tarafa gidebilecek isimler. Tempoların yükselmesi 3 numaralı Espinoza'nın çok lehine. Ara sonrası bir yarış gördü. Bugün daha iyi hazırlandığı bu koşuda etkili bir performansa imza atabilir. Rakip arayanlar 6 ve 5'i de yazarak yedili plasenin ilk ayağında rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Sıralamam 3 önde, 6 ve 5 daha sonra yazılabilecek isimlerdir. Esas ilgileneceğimiz kısımlara geldiğimiz zaman ikinci altılı ganyanın ilk ayağını oluşturan 3 yaşlı dişi Arap atlarının handikap 15 mücadelesinde benim net şekilde burada 3 tane önereceğim isim var ama ben bu koşuyu biraz daha riskli olduğuna inandığım için kapatacağım. Favorim bugün farklı bir biniciyle start alacak olsaydı çok daha kesin cümlelerle konuşabileceğim Ancak yine de bugüne kadar yapmış olduğu performanslarıyla çok iyi görüntüler sergileyen 5 numaralı Bendeme bugün bu koşu içerisinde iyi bir yer tutabilirse kazandığı son koşusundan sonra yaptığı çalışmalarını da çok beğendim. Performansını devam ettirip bugün de bir sürprizi gerçekleştirebilir. Daha sonrasında 2 numaralı My Life Pleasure diyeceğim. Son yedinciliğini çok fazla ölçü almayalım. Bugün önde gidebilecek isimleri yakın takibe alıp düzlükte atlayıp rakiplerini uzun sprinte maruz bırakabilir. Daha sonrasında ise 4 numaralı Didem Hanım katıldığı son koşusundaki dördüncülüğünde Amandılo'nun çok rahat kazandığı bir yarıştı. Ki Amandulo daha sonrasında İstanbul'da da yine rahat bir yarış kazanmıştı. Yani iyi bir grupta güzel bir dördüncülük elde etti. Bugün biraz daha uygunlaşan grupta etkili bir performans sergileyebilir. Eğer ki ilk ayaktan risk alıp kısa geçmek istiyorsanız bu üç isim sizin için yeterli olabilir. Ancak çok daha geniş oynamak isteyenler ve benim gibi risk almak istemeyenler için sırasıyla 3 numaralı Eflin Eslem, 1 numaralı Araklı Güzel, 8 numaralı Ebrar Hatun. Bu isme ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bugün rakiplerine oranla çok daha uygun bir kilosuyla bu koşuya geliyor. Yarış hayatında koşmuş olduğu iki çim yarışında da aslında beklentimin çok altında kalmıştı ama ara sonrasında dönüşleri çok iyi oldu. Özellikle üçüncülüğünde ve ikinciliğinde çok beğendim. Bugün tekrardan geldiği çim pistte artık orijininin hakkını verebilecek düzeyde olduğuna inanıyorum. Mutlaka kalabalık geçenler dikkat etsin. Daha sonrasında 6 numaralı Eşay ve 7 numaralı Yılma Kızımı da yazarak birinci ayağı kapatarak rahat bir yarış izleyebiliriz. Sıralamam 5, 2 ve 4. Çok önde, ufak oynamak isteyenler için yeterli olabilir. 3, 1, 8, 6 ve 7 daha sonra rakip hanesinde yazacağımız isimlerdir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına baktığımızda ise iki yaşlı İngiliz atlarının maiden mücadelesinde bana göre burada çok net şekilde dikkat çeken bir at var. Katılmış olduğu son koşusunda Dragon Force ve Flashover arkasında üçüncülük elde ederken görüntüsünü çok beğendiğim ve aslında orijin itibariyle de çok daha iyi yerlerde olmasını beklediğim 2 numaralı Hülagühan. Bugün bu koşu içerisindeki rakiplerine oranla çok daha iyi bir isim olduğuna inanıyorum. 30 günlük arası içerisinde de güzel çalışmayla buraya geliyor. Yarış içerisinde bir problem yaşamazsa 2 numaralı Hülagühan'ın ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Alternatif banko adayımdır. Yanına tek bir tane rakip önereceğim. O da katılmış olduğu ilk koşusunda elde ettiği ikinciliğini beğendiğim 8 numaralı Trulli olacak. Aslında bu koşuya 3 isim yazmıştım ama kurgum gereği biraz daha at çıkartmam gereken koşulardan biri olarak burayı seçtim. Ama yeriniz varsa 1 numaralı Early Burning'e de bir çarpı atabilirsiniz. Benim sıralamam 2 numaralı Hülagühan, alternatif bankom, 8 numaralı Trulli tek rakibi olarak yazacağım isimdir.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağına baktığımızda ise eğer ki gün özelinde çok cazip bir tek arıyorum, ben bilinenin aksine farklı bir tekle sürpriz bir ikramiye arıyorum diyenler varsa burada tam size göre bir isim önereceğim. Kendim yapacağım ikinci bir kuponda da bu ismi yalnız başına bırakacağımı söyleyebilirim. Kim bu isim? Baktığımız zaman koşuyor. Kendisi dışındaki 7 ismin de genel anlamda sprint atarak sonuca gittiği koşuda bir önceki koşusunu Adana'da kazanırken yaklaşık 7-8 boy farklı rahat bir yarış kazanan, daha sonrasında çıkmış olduğu koşusunda ise yaşamış olduğu start problemleri sebebiyle beklentinin çok altında kalan 4 numaralı Matilda. Bugün koşu içerisinde önde kendisini zorlayabilecek bir rakibi yokken liderliği startla beraber alıp sonuna kadar bu liderliği taşımasını bekliyorum. Net şekilde favorim. Çok cazip bir tek arıyorsanız alternatif banko adayımdır. Yanına 3 tane rakip yazacağım. Bunlardan bir tanesi bir önceki İstanbul'daki üçüncülüğünde Sound of Summer ve Alakont arkasında üçüncülük elde eden 1 numaralı Steelhawk. Daha sonrasında son koşularını kazanarak buraya gelen 3 numaralı Yıldırım Durali ve Ankara pistini seven 2 numaralı Shift Roller diyeceğim. Sıralamam 4 numaralı Matilda çok çok önde. 1, 3 ve 2 daha sonra rakip olarak yazacağımız isimlerdir. Günün sonucu merakla beklenen Grup 1 Haralar koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bir koşu. Ben kurgum gereği burayı çok kalabalık tutacağım. Özellikle de şöyle bir yorum yapacağım. Son dönemde bu tarz kupalı koşulara bakarsanız zaten genel anlamda ne zaman programda 3 yaşlı Arap atlarına ait bir yarış görsem her zaman zorluğunu belirtiyorum ki her zaman da yanılmadım. Çok ciddi sürprizleri de gördük. Özellikle geçen hafta bu koşuda da koşan Kral Karınca çok ciddi bir sürprizle kazanmıştı. Bursa'da yine çok ciddi sürprizler görmüştük. Yani 3 yaşlı Araplara bu sene pek fazla güvenmiyorum diyebilirim. Bu koşuyu da kalabalık tutacağım. Önceliğim her şeye rağmen kaba kum pistte koştuğu 3 koşuyu da kazanma başarısı gösteren ve son İstanbul yarışında da aslında çok da kötü koşmayıp 5.lik elde eden 2 numaralı Bahar'a Bakan tekrardan gelmiş olduğu kaba kum pistte çok etkili bir yarışa imza atabilir. Mutlaka dikkat edelim. Benim net şekilde favorim. En ciddi rakibi yarın AGF tablosunda bahsettiğim sürprizi gerçekleştirebilecek olan 50-60 lira ganyan civarında koşacağına inandığım ve bugüne kadar koşmuş olduğu her yarışında da aslında önerdiğim, kazanmış olduğu koşusunda meydana veda ettikten sonra çıkmış olduğu yarışında start problemi yaşayıp koşu içerisinde çok fazla zorlanmayan 10 numaralı Kader Gücü. Bugün kalabalık geçiyorsanız bu isme de benim için bir şans vermenizi tavsiye ederim. Çok etkili bir yarış yapabilir, ciddi bir sürprizi gerçekleştirebilir. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında 15 numaralı Ukulele, 1 numaralı Ayaztay, 4 numaralı Bayram Abi, 7 numaralı Erişenberk, 12 numaralı Kral Karınca, 8 numaralı Gölgenin Gücü, 14 numaralı Mehmetoğlu, 6 numaralı Ediz Barış, 9 numaralı Gürbüztay, 16 numaralı Yeniköy ve son olarak da 3 numaralı Bay Yakut'u da yazarak ben burayı bir nevi kapatıyorum. Toplam 13 isim önerdim. Umarım düşündüğüm şekilde, inandığım şekilde bu koşuyu geçebiliriz. Sıralamayı baştan verecek olursam 2, 10, 15, 1, 4, 7, 12, 8, 14, 6, 9, 16 ve 3 şeklinde diyorum. Sürpriz beklediğimi de belirtmiştim. Düşündüğüm sürpriz umarım burada gerçekleşir ve güzel bir ikramiye alabiliriz diyorum ve bu koşuyu geçiyorum. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı İngiliz, dişi İngiliz atlarının kısa vade altı Dünya Gıda Günü koşusunda da net şekilde çok dikkat çeken iki isim var burada. Onlar da eküriler. Özellikle de 1 numaralı Beauty of Darkness. Bir önceki koşusunu kazanırken de gerek bir önceki ikinciliğinde de çok çok iyi görünen bir isimdi. Son yarışında bana göre grup potansiyelinde olan isimlerin hemen arkasında çok fazla zorlanmadan üçüncülük elde etti. Bugün geldiği grubun kendisine çok uygun isimlerden oluştuğuna inanıyorum. Yarış içerisinde bir problem yaşamazsa 1 numaralı Beauty of Darkness'ın ben bu koşuyu kazanacağına inanıyorum. Alternatif bir diğer banko adayımdır. Neden tek atmıyorum? Son koşusu değil de biraz daha ben cazip bir oyun yapacağım için burada yanına rakip yazmaya karar verdim. İlk rakip olarak da katılmış olduğu son koşusunda İstanbul sentetik pistinde çok fazla beklenileni veremeyen ancak Ankara pistinde çok çok iyi koşan 4 numaralı Syrinx. Daha sonrasında 3 numaralı Norden Nurdetta diyeceğim. Bu atada mutlaka dikkat. Yarın önde bomboş kalabilir. Zaten orijini itibariyle de çok süratli bir yapısı var. Bugüne kadar koşmuş olduğu yarışlarında da genelde liderliği almış bir isim. Bugün önde bomboş kalacağı yarışta, yani Stargate eğer ki erken baskılar yapmazsa Norden Nurdetta'nın koşuyu kazandığını görebiliriz. Son olarak da 6 numaralı Clifford yarış hayatının ilk startında çok beğendiğim bir isimdi. Bugün mevcut performansını devam ettirebilir diyorum. Ve bu koşu için sıralamam 1 numaralı Beauty of Darkness alternatif bankom, 4, 3 ve 6 rakip olarak yazacağımız isimlerdir. Günün son koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngiliz atlarının şartlı 19 mücadelesinde ben kapanışı cazip bir banko ile yapmaya karar verdim. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki bu koşuya katılacak 10 ismin de genel anlamda performans itibariyle birbirlerine yakın performanslar elde ettiğini söyleyebiliriz ki Burada çok sürpriz de görebiliriz. Favori de kazanabilir veya benim verdiğim banko çok da inandığım bir isimken kazanarak bizlere güzel bir ikramiye de kazandırabilir. Kim bu isim? 9 numaralı Pasau. Katılmış olduğu son koşusunda ara sonrasında ikincilik elde ederken Ekürisi Royal Hero'nun kazandığı koşuda ikincilik elde etmiş. Bu koşuya gelirken de çok iyi hazırlıklarıyla geliyor. Bugün 8. Kulvardan çıkacak olmasının kendisine çok fazla dezavantaj yaratacağını düşünmüyorum. Hemen startla beraber öne geleceği yarışta kendisini çok fazla da zorlayabilecek bir rakibinin olmadığı mücadelede virajı 3-4 boylu avanslı dönebilirse geri grubun ataklarına direne direne 9 numaralı Pasau'nun bu koşuyu kazandığını görebiliriz. Ankara programı için ben 9 numaralı Pasau'nun koşuyu kazanıp günün kapanışını yapmasını bekliyorum. 9 numaralı Pasau'yu sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. Ankara tahminlerim bu şekildedir. İlerleyen saatlerde de İzmir programına ait tahminlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İzmir programındaki tahminlerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.